Dedik. Ne?
Kadir, o ne? O ne? Vikvin mi? O tır mı?
Ayı.
Ne o?
Bin.
Vikvin ne demek oğlum?
Ne?
Bu... Aa! Hatırladım. Bu Şimşek McQueen'in arkadaşı.
Bak, aa, bin bu.
McQueen yok. O nerede oğlum?
Abi bin annem de da da ne baba.
Gittim. Ben sana Şimşek McQueen'in arabasını alayım mı? İster misin ondan?
Ayı. Bak dedi.
Ne oldu? Ha, gece tamam. Yarın alırım yarın. Yarın alırım, tamam mı?
Aa ben.
Sen de gelecek mi?
Ne?
Tamam tamam. Sana da.
Ama dudu araba be.
Roket araba mı istiyorsun? Tamam oğlum, roket araba da alırım ben sana, tamam mı?
Ay dudu arabam yok.
Evet, roket araban yok. Ne yapacağız? Sen büyüyünce astronot mu olmak istiyorsun?
Ay dudu arabam gitti, dudu arabam ay gitti.
Aa, roket araban Ay'a mı gitti?
Gitti.
O zaman çağır gelsin o zaman. Gelsin bizi alsın götürsün. Tamam mı?
Baba.
Efendim?
Dudu abi bin al.
Şimşek McQueen, evet.
Bin yok.
Bu Şimşek McQueen'in arkadaşı, o yok, kendisi yok burada.
Ada di araba bi bin yok.
Evet.
Baba da di da da bi bin dik. Da di da di da da bi bin.
Tamam, hepsini buraya dizeceğiz, tamam mı? Buraya Şimşek McQueen'i koyacağız. Buraya diğerini koyacağız.
Aa. Bi bin bi bin. Ay baba. Bi bin de bi bin de araba. Eyadekte araba annen.
Hepsini buraya dizeceğiz mi onların?
Hı.
Tamam tamam. Hepsini buraya dizeceğiz. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Aa dudit araba.
Aa, roket araba mı? <laughs>
Dudit araba ay be.
Ay'a gideceğiz değil mi?
Ay dudit. Bi bin da bi bin.
Evet.
Bini.
Bu Şimşek McQueen'in arkadaşı.
Da di da bi bin. Da di da da bi bin yok.
Evet. Yok, hayır.
Baba. Hı. Hı. Baba. Hı. Bi bin.
Ne var oğlum burada?
Bi bin.
Evet, orada Şimşek McQueen yok ama.
Aa bi bin da al dedi. Baba da.
Tamam, yarın, şu anda gece, tamam mı? Bak hava kararmış. Seninle beraber yarın oyuncakçıya gideceğiz ve Şimşek McQueen arabası alacağız.
Aa, aa, anne.
Amcaya gideceğiz, evet. Şimşek McQueen arabaları satan bir amca varmış. Oraya gideceğiz, tamam mı?
Ne di?
Giyelim mi üstümüzü şimdi?
Hı.
Ama şimdi gidemeyiz. Şimdi gece.
Ay gibi.
Yarın gideceğiz, yarın.
Abi bin di be
Şimdi mi istiyorsun gitmeyi? Ama şimdi gidemeyiz babacığım. Babacığım akşam oldu. Bak gece oldu gece. Gece oldu. Bak bakalım dışarıya bak bakalım gece oldu. Bak bakayım dışarıya. Oo, dışarısı karanlık bak gördün mü?
Baba al.
Ne?
Al.
Ne?
Bin al.
Alacağım ama yarın alacağım, tamam mı?
Bin al.
Tamam hadi biz artık yatalım, geç oldu saat. Yarın uyuyanalım. Sabah seni ben oyuncakçıya götüreceğim, tamam mı?
Ay bin ama. Yok.
Varmış varmış.
Ay ay.
Şimşek McQueen'in arabasını alacağım sana, çok güzel.
Ay yok.
Var var.
Ay ay yok.
Tamam üzülme üzülme tamam. Tamam hadi yatalım gidelim de, tamam.
Ay.
Tamam hadi bay bay.
Ay baba ay.
Hayır mı?
Ay B B
Ne? Şimdi mi gitmek istiyorsun?
B B.
Oy oğlum alırım ben sana alırım.
Ay ben.
Kuzum kuzum.
Ay B. Ay da.
Şimdi mi gidelim?
Anne.
Şimdi bu saatte gidemeyiz ki ama.
Aa araba araba.
Arabaya binip mi gideceğiz? Nasıl gideceğiz şimdi?
D.
Nereye gidiyoruz?
D.
Üstümüzü mü giyineceğiz? Tamam sonra gideriz tamam mı babacığım?
Baba no.
Bak gece olmuş sonra gideriz tamam.
Ay da.